Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu da açarak çektiğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, bunu bugün size tanıtmak istiyorum. Hep cam sil hortumu diyorum buna isim olarak. Şöyle bakın, ben e, böyle bir ev spreyi olarak böyle kavun kokulu, bakın Meloni'ymiş ismi de. Bunun bu şekilde içinde fısfısın içindeki bu kokuyu dışarı çıkarmak için bu hortum. Bu hortumu buradan kesip ne kadar kullanırsanız o kadar e, kesip kullanabiliyorsunuz. Bu da kimyasal değil arkadaşlar. Bildiğiniz sprey, zararlı bir şey değil. Yani bu hortumu oradan elde ediyorum, bu aparatı oradan kullanıyorum. Ve tığım da bu şekilde yirmi bir numara. Yine size iğneden tığa bir model hazırladım. Modelim çok çok kolay arkadaşlar. Çok çok. Şöyle yapımı göstereyim. İlk önce iğne oyasını. Şöyle minik bir kaya yapılmış orta kısma ve böyle de üç kirpikten üzeri oluşan bir model. Bakın bu sadece alt yeşil kısmı göstermiş olduğum hortumla yaptım. Şöyle, evet, şöyle aynı zariflikte şöyle minik bir aynı oradaki gibi kaya, beş tane tığ battı arası vererek bu şekilde şöyle minik kirpiklerin üzerine üç tane kirpik yaptım. Bu yeşil kısmı bu camsil hortumuyla kullandım arkadaşlar. Göstermiş oldum. Üzerine de bu şekilde kirpikten yaptım. Ee, üzerinin kenar e, kısmı kontürlenmediği için, sadece kirpik olduğu için ilmek olarak zincir tercih ettim. Hem de ütüye daha uygun olsun diye arkadaşlar. Hem ütüye hem günlük kullandığınız tülbentlere bu şekilde iğneden tığa minik bir böyle çiçekli yapabilirsiniz. Evet, şimdi modelimizin yapım kısmına geçelim. Evet, şöyle ikişer zincir çekerek tığ battılarımızı hazırlıyoruz. altı yüz doksan altı nolu videomda tüm püf noktalarıyla mevcut. YouTube'un arama kısmına altı yüz doksan altı Nurgül'ün tığ ve iğne oyaları yazdığınızda hemen oraya çıkacaktır arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bakın, arasına kayamızla şöyle beş tığ battı yaparak başlayacağız. İlk başlarken aynen bu şekilde başlıyoruz ve beş tane yapmışım arkadaşlar. Direkt hemen minik kayamızın yuvasını yaparak başlayalım. Şöyle bir, iki ve iki alarak bir trabzan oluşturduk yuvamız için. Bir zincirimi çekiyorum. Sık iğne ile sabitledim. dokuz zincir.
dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Buraya ilk dalımızı oluşturduk ve yine dokuz zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi kapatıp sabitledim ve buraya bir tane sık iğne yaptım. Bakın iki tane buraya kulağımızı yaptık ve araya iki tane tığ battı mesafesi veriyorum. O yüzden üç tane zincirimi çekip kapatıyorum. Tekrar üç zincir. Buraya tığ battı yapıp kapattım. Hemen bir defa tığımı doladım. Şöyle bir, iki ve iki. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. üç, dört ve beş. beş zincirimi şöyle ters çevirip ilk buradan sabitledim ve buraya dokuz tane zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hemen düz tarafına çevirdim. Bakın bu kapattığım sık iğneyi yuva edineceğim. Buraya iki tane dokuz zincirden kirpik oluşturacağım. Sabitledim. dokuz zincir. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi buraya sabitleyip hemen buraya dört tane de zincir çekiyorum. Şöyle küçük bir minik bir kaya yapmış oluyoruz. Hemen sık iğne ile sabitleyip yine dokuz zincir. altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi buraya kapatıp şöyle dibine de aşağı kaymaması için muhakkak bir sık iğne yapalım. Güzel duruyor. bir, iki, üç zincir. Şimdi buraya arkadaşlar beş tane ara mesafesi için iki tane de böyle ilmeklerimiz için yuva hazırlayıp toplam yedi tane tığ battı yapacağız. Bakın kayayla çiçeğimizin arasına şöyle üç zincirimi çekiyorum. üç, üç zincir, dört, üç zincir, beş, üç zincir, altı, üç zincir ve yedi. yedi tane bakın iki, dört, altı ve yedi. yedi tane tığ battı yapıp buraya tığ battığımın içine sık iğne ile sabitliyorum. beş tane zincir. iki, üç, dört, pardon arkadaşlar dört tanesi tam geliyor çünkü altı tane ilmek olacak, fazla büyük olmasın. Hemen bir zincirimi dönüp buraya dört zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi uzatıyorum. Bu demin göstermiş olduğum aparatımı alıp buraya taktım. Bakın, bakın arkadaşlar, hem çok hafif hem de sert bir malzeme. Şöyle dibinde iki tane zincir çektim. Buraya Aparatıma taktım. Toplamda altı tane ilmeğimiz olacak bu şekilde. Yine aynı yuvanın içine giriyorum. Dibinde sıkıca iki tane zincir çekiyorum ve takıyorum. üç. Şöyle dört, beş, dibinde iki zincir, ipi uzat tak, dibinde iki zincir, ipi uzatıp takıyorum. Evet. Şimdi ilmeğimi buraya takıp sık iğne ile sabitliyorum. Burada geri dönüş yaptığımız yuvanın içine de sık iğne ile iniyorum. Aşağı inmemesi için destek olmuş oluyor hem de ilmeklerime. Yine üç zinciri çekerek buraya şimdi bakın bu şekilde bir tığ battı yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Şöyle önden rahat yaparız. üç zincir, üç zincir, bir, iki, üç zincir. Evet bakın beş tane oldu. Yine beş tane ara mesafesi verdik. Bir defa tığımı doluyorum. Aynı demin ilk yaptığımız gibi buraya minik bir böyle kaya yapacağız. Bir zincirle muhakkak sık iğneyi girelim. Bu şekil güzel duruyor. dokuz tane zincir. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Buraya kapatıp bir tane kirpik oluşturdum. Yine dokuz zincir. altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi kapatıyorum trabzanıma ve buraya bakın iki tane e, kulak yaptık ve üç tane zincirden iki tane tığ battı yapıyorum. Bu birinci tığ battım. üç zincir, bu ikinci tığ battım. Ve şimdi yine bir defa tığımı dolayıp şöyle bir, iki ve iki trabzanı yaptık. beş zincir. Şöyle kapatıyorum bu şekilde ve dokuz tane zincir çekeceğim. yedi, sekiz, dokuz. Hemen bakın sık iğnenin arasına girip kapattım. Tekrar dokuz zincir.
dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu da çoğaltabilirsiniz de arkadaşlar. Aynı sistem uyguladığımız bu ilk sistem gibi. Bakın buna mesela girdik içine sık iğne ile yukarıya doğru bunu daha büyüğünü yapabilirsiniz. Bu gösterdiğim model de bu şekilde diye ben bu şekilde yaptım. Şimdi yine zincirimizi çektik arkadaşlar. Şöyle bir tane daha çekeceğiz sanırsam. Ve trabzanımın içine sık iğne ile sabitledim. Ve buraya dokuz tane zincir çekiyorum. Bir tane daha dal oluşturacağım. yedi, sekiz ve dokuz kapatıyorum. Buraya sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir sabitledim. üç zincir. Tekrar yine şu ara için yedi tane tığ battı yapıp e, ilmekli yuva yapacağız arkadaşlar. üç zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Şöyle dört oldu. beş, bir, iki, üç zincir, altı, bir, iki, üç zincir ve yedi. yedi tane bu şekilde bakın ara mesafesini verdik. Bir zincirle şöyle ters tarafına çevirip sık iğne ile en son tığ battının içine girdim. Ve dört veya beş arkadaşlar, gözünüze ne kadar kestirebilirseniz. Bu şekilde sık iğne ile sabitleyip hiç tığ battı atlamadan hemen yanındaki tığ battıya giriyorum. Bir zincirle geri dönüp şöyle sık iğne ile sabitliyorum bir zincirimi de ipimi uzatıyorum. Şu daha önceki altı ilmekli aparatımı çıkarıyorum. Şimdi burada da kullanacağım. Şöyle sağa doğru bakın yatırdığınızda ilmekler gayet güzel açılıyor. Bir de açmaya da gerek yok arkadaşlar. Bunun üzerine zaten çiçek yaparken tek tek alacağız. Evet, bu da şimdi bu bir zincirden sonra buraya aparatımı taktım. Ve yuvanın içine giriyorum. Bir ve iki zincir kapatıyorum. Evet, yine altı tane ilmeğimizi toplayalım. Dibinde iki zincir çekerek bir, iki zincir aparatıma takıyorum. üç oldu. Yine giriyorum yuvama. Şöyle dört, Yine yuvaya girip şöyle dibinde iki tane zincir çekiyorum. beş ve sonuncu ilmek için dibinde iki tane zincirimi çekip aparatıma taktım. Güzelce kalıpladım arkadaşlar, kalıp gibi olsun diye. Bakın buradaki sık iğneyi göstermek istiyorum. Yuvadan ilmek almadan önce tığımı dolama yapıp sonra yuvadan ilmek alıp sonra buraya sık iğne yaptım. Bu şekilde güzel duruyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hemen dönüş yaptığım tığ battının içine sık iğne ile inip tığ battı seviyesine iniyorum. Şöyle üç zincir, sıradaki tığ battıya girip sabitliyorum. üç zincir. Evet, şöyle kapattım. üç zincir. Şimdi beş tane tığ battıdan sonra o göstermiş olduğum minik dağımızı yapacağız. dört oldu. Bir tane daha yapıp bırakalım. bir, iki, üç zincir. Evet, şöyle arkadaşlar sökülmemesin diye zincirimizi de çekip şimdi bunu çıkardık ya, şöyle hafif sola doğru elimizle yatırdığımızda gayet kalıp gibi açacak. Şu dibini sık iğnelerini görüyor musunuz? Onları sıkı çekerseniz ilmeklerinize hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ve kalıplarken şöyle bol bırakmadan hep aynı seviyede bu ilmekleri kalıplarsanız kirpik gibi, böyle mekik gibi çok hoş durur. Evet, şimdi e, çiçeklerini yapalım. Şöyle ilk ilmekten girerek sık iğne ile ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. Bakın. Bir defa tığımı doladım. Hemen diğer ilmeğin içerisine girip bir, iki ve iki alarak üç seferde bir trabzan yaptım. Bir zincirimi çekip bu yaptığım trabzanın içine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve beş tane zincir. Şöyle bakın, sık iğnemi yuva ediniyorum. Ara ara bu şekli gösteriyorum size arkadaşlar. Kalıp gibi güzel duruyor. Yine bir sık iğne, yine beş zincir. Şöyle sık iğnenin arasını zincirim için yuva edinip şöyle sabitliyorum. Yine sık iğne, yine beş zincir. Evet, beş zincirimi buraya giriyorum. Şöyle sabitliyorum. Sık iğne ile buraya girdim ve bir ve iki zincir. Şimdi buradaki boş olan ilmeğe köprü olarak iki zincirimle geçiş yaptım. Bakın. İlk çiçeğim bu şekilde oluyor. Şimdi buraya bir trabzan yapacağız ve bu trabzan da bizim yuvamız olacak. Yine aynı şekilde üç seferde alırsak rahat sığıyor. bir, iki ve iki. Şöyle bir zincir çekiyorum ve trabzanımın içine sık iğne ile sabitliyorum. beş zincir.
beş zinciri sık iğne ile buraya girip iki, üç, dört ve beş zincir. Arasına rahat giriliyor. Bakın arkadaşlar, hemen açılıveriyor. Sık iğnenin yani tepesine değil de arasına girildiği için sık iğneye girmesi zor olmuyor yani. Şöyle kapatıyorum. Hemen bakın, sık iğne ile başladığımız yuvanın sonuna da muhakkak sık iğne ile bitirelim. Bu şekilde güzel duruyor. Bakın arkadaşlar, son kısma da sık iğne yaptım ve bir ve iki, bu benim geçiş köprüm. Aynı iki çiçeği ilmeğe uyguladığımızı bu sonuncu iki ilmeğe de uygulayacağız. Yine ilmeğe geçiş köprüsü olarak iki zincir ve bir defa dolayıp son ilmeğimizi köprümüzü oluşturuyoruz. Şöyle biraz bol bol çekiyoruz ki arkadaşlar azıcık uzun bir trabzan olsun. Bir zincirimi çektim. Hemen buraya sabitliyorum ve beş tane zincir giriyorum, sabitliyorum. beş zincir. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar beş zincir. İki sık iğnenin arasına girip beş zinciri kapatıyorum ve kirpiğimi oluşturup son olarak muhakkak dibine sık iğne yapmadan koparmıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde üç tane kirpiğimiz ve bir zinciri de çekiyorum. Bakalım şimdi bakın bu şekilde kalıp gibi duruyor sık iğnelerin üzerinde, hem de zarif duruyor arkadaşlar. Sağa sola mayışma olmadan böyle güzel bir şekilde çiçeğimiz oluyor. Bir tane daha mor rengimizi yapalım. Evet, şöyle bir tane daha yapalım. Mor rengi tercih ettim arkadaşlar. Bunu da sık iğne ile ilk ilmekten sabitliyorum ve bir defa tığımı doladım. Yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir, şöyle iki ve iki alarak bu şekilde buraya bir trabzan oluşturdum ve trabzanımın içine sık iğne ile sabitleyerek yuva hazırlıyorum. iki, üç, dört ve beş zincir. beş zinciri bu sık iğnenin tam orta kısmına böyle boşluktan kapatıp bir tane kirpik oluşturdum ve ikincisi için trabzana bir sık iğne yaptım. beş zincir. dört. Şöyle zincirleri sıkı olursa arkadaşlar çok güzel durur. Sabitledim. Hemen yuvanın içine girip sık iğne ile sabitledim ve beş zincir.
Evet, üçüncü kirpiği de bu şekilde bakın. Şöyle sık iğnelerin arasına yapıyorum ve hemen bir sık iğne ile bitiriyorum. Bakın bir sık iğne ile başlayıp sık iğne ile bitirdim. Şöyle bir ve iki tane de zincir çekip aynı işlemi üç tane böyle kirpik yaparak devam edeceğim. İki zincirimi çektim, kapattım. Bir defa tığımı doluyorum ve yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir, şöyle iki ve iki. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde. Şu ipim benim mavi ipe göre ince olduğu için şu ara mesafesini üç zincir yapmak istiyorum köprümü. Bakın bu bir, bu iki ve üç. Şöyle sık iğne ile diğerine geçip sabitledim. Bir defa tığımı doladım. Yine şöyle bir, iki ve iki olarak minik bir trabzan yaptım. Şöyle hafif biraz uzatarak çekiyorum. Azıcık hem sık iğne hem kirpiği alsın bu şekilde. Bir sık iğne üzerine beş zincir. beş zincirimi kapattım. Şöyle yuvaya girdim. Sık iğne. Şöyle beş zincir. Trabzandan taşırmadan kirpikleri yaparsak daha güzel duruyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş zincir. beş zinciri buraya sık iğnenin arasına kapatıp dibine de bu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum bakın. Hemen üç zincir, üç zincir ama oturta oturta şöyle sıkı sıkı yapıyorum. Fazla aralık güzel durmuyor diye zincir seviyemi kısa tutuyorum. Bir defa tığımı doluyorum. Yuvaya girdim. Şöyle bir, şöyle iki ve iki. Şöyle bir sık zincirle bir tane sık iğne yapıyorum yuvaya. Bunları sık iğnelerin üzerine kirpik yapacağız. Şöyle bakın. Kapattım beş zincir. Trabzan arasına gir bir sık iğne, beş zincir. dört ve beş. Buraya kapatıyorum ve bakın bir sık iğne, beş zincir. Dibine de bir sık iğne. Şöyle arkadaşlar mor kısımdan taşırmadan güzelce. Şimdi son sık iğnemizi de şöyle yeşil yuvada yapınca daha güzel duruyor. Bakın.
Orada yapıp ipimi koparıyorum. Yine çok kolay arkadaşlar. Ben yavaş anlatıyorum ki iyi anlaşılsın diye bu şekilde. Bakın çiçek gibi minik. Oradakinin birebir aynısını yaptım. Ütüye uygun olsun diye bu şekilde de zincirle yaptım. Ee, bu sadece arkadaşlar ilmek e, şey sık iğnesiz yaptığım zaman da hiç güzel durmadı. Ancak bu sık iğnelerin üzerinde bu zarifliği verdi. Hemen ben bunları temizleyip yakıp geleyim. Evet, modelimizi tamamladık. Bakın tek renkti. Sadece gösterdiğim size kiremit rengiydi. Yanına mavi ile eflatunu da koyunca kendini daha güzel gösterdi arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde minik kayaların arasında. Dediğim gibi bu dağlar oyalar minik olduğu için sanırsam minik tutuldu. Bu minik dağ da minik oyaya hoş durdu. Büyük dağ arkadaşlar pek hoş durmaz sanırsam. Çünkü oya çıtırıklı ve minik bir oya olduğu için, bakın kirpikleri çok zarif bir oya olduğu için dağın da ona uygun minik olması gayet normal diye düşünüyorum. Evet, modelim bu arkadaşlar. Şöyle bir de modelimi size tersinden göstereyim. Şöyle yakın plan, yakın plan yaparak şöyle kaydırarak sıra geçidi halinde. Şöyle bir de hepsini bir tutayım. Bakın renkleri çok hoş durdu. Karşıdan da hoş durdu arkadaşlar. Şöyle ekranı büyük tutmuşum. O yüzden de hepsi sanırsam. Evet. Gerçekten çok hoş oldu arkadaşlar. Böyle çıtırıklı, pıtırıklı, çıtı pıtı bir model oldu. İnşallah işinize yarayan da güzel bir çekim de olmuştur arkadaşlar. Çözünürlüğü sağlam olan bir çekim olmuştur. Modelim bu. Şöyle tutayım tekrar. Hepsini sığacağı şekilde veyahut da iki iki de tutabilirim bakın. Şöyle bu renklere, modelin, tülbentin içindeki renkler uysun diye bu şekilde yaptım. Bu tek renk yazmaları da güzel durur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle içinde çiçeği olanlara da çok hoş, çok zarif yakışacak. Evet, modelim bu. Şöyle tutayım tekrar. Çok güzel olunca arkadaşlar <laughs> böyle nasıl net şeklinden göstereceğimi şaşırıyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şöyle ütüleyince arka tarafından şöyle biraz ıslak buharlı böyle suyunu fışkırtarak güzelce ütüleyince bu kayalar çok güzel açılıp duracak. Çok hoş duracak. Modelim bu. Siz de emekler için destek olursanız kanalıma sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.